Yasal uyarı. Lütfen maske takın. Bir virüs nasıl yayılır? Şimdi sizden dedektif olmanızı istiyorum. Lütfen anlatacağım olayları çok ciddiyetle takip edin ve puzzle'ın parçalarını birleştirmeye çalışın. Bir meyve yarasası muz ağacına konuyor. Muzun çürük kısmından bir parça koparıyor. Yemeğini daha güvenli bir yerde tüketmek için kapalı bir alana giriyor. Burası bir domuz çiftliği. Yarasa muzu yerken yere düşürüyor. Yavru bir domuz yarasanın düşürdüğü muzu mideye indiriyor. Hong Kong'un en büyük otellerinden birinin şef aşçısı domuz çiftliğine geliyor ve en iyi domuzlardan birkaçını seçiyor. Seçilenler arasında bilin bakalım kim var? Evet, doğru tahmin ediyorsunuz. Yarasanın düşürdüğü muzu yiyen yavru domuz diğer kurbanlarla beraber kamyonete yükleniyor ve akşam yemeği için yola çıkıyor. Bu Bayan Emhoff. Bir iş seyahati için Amerika'dan Çin'e gelen bir şirket çalışanı. Küçük, şirin bir oğlu var. Akşam yemeklerini genelde bu otelin restoranında yiyor. Son akşam yemeğinde şefin spesiyelini denedi ve çok leziz buldu. Bizim şef mutfakta işinin başında. Yavru domuzu müşterileri için leziz bir hale getirmek için işe koyulmuş bile. Garson bir müşterinin onu teşekkür etmek için salona çağırdığını iletiyor. Ellerini emektar önlüğüne siliyor ve yıkamaya gerek duymuyor. Teşekkür etmek isteyen kişi Bayan Emhoff. Yapma Emhoff. Temas had safhada. Bir veda fotoğrafı bile çekiniyorlar. Bayan Emhoff son birkaç saatini otelin kasinosunda arkadaşlarıyla geçirmeye karar veriyor.
Evet, denemek ister misiniz?
Elinde bir bardak var, fark ettiniz mi?
Ah, tamam.
Affedersiniz.
Şimdi poker masasına oturuyor.
Merhaba.
İyi şanslar.
Aa, evet, benim sıram.
Dokunduğu fişleri masaya sürüyor.
Evet. Evet.
Güzel.
Şansı yaver gidiyor ve kazanıyor.
İşte bu.
Kazandıkça daha çok oynuyor.
Bu ne? Bu hangisi?
Hemen yanındaki bu gözlüklü adam ise Emhoff ile aynı şirkette çalışan bir Japon. O da birazdan Japonya'ya uçacak. Emhoff'a şans getirmesi için fişe üflemesini istiyor.
Tamam.
Şanslı gününde. Yine kazandı.
İçki almak için bunlardan birkaçını kullanacağım. Tamam mı?
Şimdi yeni bir içecek almak için masadan kalkıyor. İçecek almaya ilerlerken telefon ediyor. Dikkat edin, ellerini hala yıkamadı.
Merhaba. Benim. Bu senin. Tamam mı?
Şimdi iki içecek daha aldı.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ekstradan iki bardak. Emhoff, bir şey unutmadın mı?
Özür dilerim. Aman Tanrım.
Telefonu ona veren kişi Ukraynalı bir manken. O da yakında Londra'ya uçacak.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bayan Emhoff masaya dönüyor. Diğer arkadaşlarıyla da hatıra fotoğrafı çektiriyor.
Aa, çok iyi. Tamam, hadi beraber çekilelim.
E sonuçta her gün Çin'e gelmiyoruz değil mi? Pekala çocuklar, gitme vakti.
Tamam, kalkalım.
Bu uzun saçlı, yakışıklı garsonumuzun ismi Lee Fai. Bu bardağı hatırladınız mı? Bayan Emhoff Çin'den ayrıldı. Şu an Chicago Havalimanı'nda. Evi Amerika'nın Minnesota eyaletinde. Ancak bu eyalete Çin'den direkt uçuş yok. Chicago'da aktarma yapmak zorunda. Aktarma uçağını beklerken havaalanında biraz vakit geçiriyor ve bir şeyler atıştırıyor. Ödeme yapmak için kredi kartını görevliye uzatıyor. Kartın neresine dokunduğuna dikkat ediyor musunuz? Dokunduğu siyah manyetik şerit birazdan post cihazının içinde olacak.
Teşekkür ederim.
Kowloon, Hong Kong. Nüfus 2.1 milyon.
Lee Fai mesaisini bitirdi ve artık eve gidiyor. Kendini pek iyi hissetmiyor gibi sanki. Bu esnadan sonra artık dokunulan her yüzeye dikkat etmenizi istiyorum. Vapurdan iniyor, metroya biniyor. Metrodan da indikten sonra biraz yürüyor. Asansörle evinin bulunduğu kata çıkıyor, eve geliyor. Onu karşılayan kişi eşi.
Londra, İngiltere. Nüfus 8.6 milyon.
Ukraynalı mankeni hatırladınız mı? Londra'ya uçacağını söylemiştim hani. Yeni yılın moda trendleri için bir fotoğraf çekimindeler. Hayır, dosyayı bırakma. Taksiye biniyor. O da biraz hasta sanki. Hava değişimi, olur böyle şeyler. Otele gidip ılık bir duş alıp dinleneyim diyor. Maalesef sonsuz bir uykuya dalıyor.